Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, çok beklenen, diretilen bir mage rehberi çekmeyi düşündük. Ve başaracağız umarım. Bakalım birlikte bir mage videosu çekelim dedik. Rehber niteliğinde orta seviye, başlangıç seviye ve son seviye item listesi nasıl olur? Ve biz bugün neredeyiz? Turnuva sunucusundayız. Bütün itemlerin sınırsız olarak dağıtıldığı, sınırsız olarak verildiği turnuva sunucusunda bunu yapıyoruz arkadaşlar. Ee, ne item istersek var yani, öyle söyleyeyim size. Ne item istersek, ne ararsak. Yani oyunda var olan bütün itemleri buradan e, erişebiliyoruz. Öncelikle arkadaşlar e, item listesi olarak M C yapılacak, yani başlangıç seviyesi, orta seviye ve son hedef seviye ne olmalı şeklinde e, size tek tek göstermek istiyorum. O yüzden itemlerimi de buraya aldım. Şimdi arkadaşlar, başlangıç seviye item listesi şu an ekranın sağına soluna bir liste şeklinde çıkmış olabilir. Başlangıç seviye item listesi olarak, yani insan hani ilk girdi oyuna tak diye yapamıyor bunu. Magus Neck, Magus setini çekeceksin dayıcım. Anladın mı? Magus setini çekeceksin. Mystic Pendant alamayacağın için Magus Earring ve Magus Ring'ini de yanına koyacaksın. Doğru muyuz? Ardından yani Resistance of Belt şu anda piyasada elli M, altmış M civarı. Resistance of Belt'ini takacaksın. Yanına da bir tane de Belt of Wisdom'un olacak. Bu sekiz, bakın arkadaşlar bu arada set olarak e, isteyerek setin hiçbirini takmıyorum şu anda. E, inventory'de de açıkçası yer olmadığı için uğraşmak istemedim. E, set her zaman M P Pepper set. Pepper yani ya e, staff'ınızın yettiği kadar, yani şu an bir sürü staff göstereceğim burada. Staff'ınızın yettiği kadar int'e dayalı, yani Sage Armor olur. E, Elder Chest olur. Onun dışında Heavy Leather olur. Int'in ne kadar yetiyorsa, örnek veriyorum. Ben şu an Luna's Fire Rod takacak kadar, artı sekiz Luna's Fire Rod takacak kadar yüz otuz altı int vermişim. yüz otuz altı int verdiğim için örnek veriyorum Sage set, yani şu an bu ıı, turnuva sunucusunda yok. G üç oluyor herhalde. G üç ya da G dört oluyor. F P set yani bir nevi. Yani ondan mesela e, çitinden bir tane şey takabiliyorum. Bot takabiliyorum. Örnek veriyorum. Mesela bot takabiliyorum. Yani her halükarda takabildiğiniz maksimum defanslı M P olacak. Yani Magic bonuslu set. Bunu bir daha söylemeyeceğim arkadaşlar. Yani bütün setlerde geçerli. Yani bütün orta seviye, başlangıç seviye ve son seviye setlerde geçerli bu beyler. Yani hiçbir zaman, söylediğim gibi hiçbir zaman Imperial sekiz set yapmayacağız.
Çünkü hiçbir zaman defansımıza ihtiyacımız olmayacak. Daha fazla damage'e, daha fazla hasara yönelik olacağı için hiçbir zaman Imperial set için fazladan int verilmeyecek. Onu da söyleyeyim. Fazladan int verilmeyecek. Çünkü bak mesela burada yüz otuz altı int vermişiz. Imperial set için yüz elli iki int istiyor. Gereksiz fazla yani M P bonustan kaçıyoruz. iki yüz elli beşe tamamlamaktan kaçıyoruz. H P azal, H P'miz azalıyor, H P'miz azalıyor. Gereksiz. Yani demem o ki arkadaşlar, başlangıç seviyesinde Magus setimizi yapıyoruz. Full Magus set yapıyoruz yani açıkçası. Yanına da Mystic Ring, Mystic Earring'i takıyoruz. Elimize de staff olarak Luna's Fire Rod artı altı. Ha bunu yapamadın mı? Artı sekiz takıyorum arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Ha bunu yapamadın mı? Luna's Fire Rod takamadıysan Histrial tak. Bak History, Histrial tak. Tamam, bunu da takamadın kardeşim. Eyvallah. Spiked Cane tak. Bunu da takamadın. Eyvallah. Blaze tak kanka. Anladın mı? Bu senin bütçene göre değişir. Yani bütçeye göre değişecek şeyler bunlar arkadaşlar. Yani staff sıralaması bir kere şöyle. Şu şekilde en düşük, en düşükten en yükseğe doğru ilerledim. Son staff'ı göstermiyorum. Son staff sürpriz. Şimdi orta seviyeye geçelim arkadaşlar. Orta seviye set e, her zaman sekiz dokuz set. Şunu unutmayın. Şu üstlere hiç bakmıyoruz bile. sekiz dokuz set yapıyorsunuz. Onun dışında şu maguslarımızı çıkartalım. Bunları şuraya koyalım. Yani şöyle bir kay bakalım. Şöyle bir kay. Şimdi e, orta seviye set. Sete geldik. Mystic setimizi taktık. Mystic Pendant'lı bonusumuzu aldık. Set bonusumuzu aldık. Doğru mu arkadaşlar? Set bonusumuzu aldık. Yanına hemen bir tane Chaos Ring, Chaos Earring takıyoruz arkadaşlar. Chaos'tan da bir set bonus aldık. Doğru mudur? Onun yanına da tabii ki de Fire Belt ya da Belt of Wisdom takacağız. Orta seviyede. Belt of Wisdom ya da Fire Belt takacağız. Ha, e, bütçe durumuna göre de yani bütçe durumuna göre de takacağın staff ya Lunas olur ya da Archmage sekiz olur. Yani şey yedi olur, altı olur. Ya Lunas altı takarsın kanka ya da Archmage takarsın. Şu item şey görüntüsünü bozuyormuş. Çarını değiştirdim hemen. Yani ya Lunas altı takarsın. Pardon yedi takarsın. Ya da Archmage altı takarsın. Anladın mı? Yani Lunas'ın yedi olması daha makbule geçer. Çünkü yani Archmage Staff Lunas Fire Rod'dan daha iyi. Daha iyi olduğu için hani artı altısını takarken bunun artı altısını takıyorsan bunu takacaksan artı yedisini takacaksın kardeşim. Ya gidip Blaze sekiz örnek veriyorum. Blaze sekiz bunu soranlar çok oluyor. Blaze sekiz mi takayım? Lunas Fire Rod artı altı mı takayım? Lunas Fire Rod artı altı tak kankacığım. Yani bu, bu staff'ın damage'i gerçekten gereksiz altmış dört bir saldırı gücü var. Fire damage'i elli. Yani gereksiz bir staff.
Anladın mı? Çok boş yani, bana göre çok boş bir staff. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yani son seviyeye gelelim. Ondan sonra bazı detayları, statları, skill'leri, bilmem neleri, bunları detayını konuşacağız sizlerle. Son seviye sete gelelim öncelikle. Çıkartalım abi setlerimizi. Bakın arkadaşlar. <clears throat> Yapabiliyorsanız son seviye sette şu seti yapacaksınız tabii ki de. Yapabiliyorsanız. En son belt olarak da Belt of, Belt of Battle Mage var. Tamam mı? Bunun özellikleri yani Fire, Ice ve L R damage veriyor. Üstüne H P ağırlıklı da veriyor. Ama bunun üstüne daha bir belt daha var. Damage ağırlıklı. Sun Belt. Damage istiyorsanız arkadaşlar, yani damage vurmak istiyorsanız Fire damage otuz verir. Yani bu ne demek oluyor? üç tane kaos parçasından aldığın seti tek seferde belt'ten alıyorsun. Sun Belt. Onun dışında e, Belt of Battle Mage var. Takabileceğim başka bir belt olarak. Onun dışında Fire Breath var. Fire Damage yirmi veren. Bu stafflar şey bu beltlerin hepsi aslında oyun içinde droplarda var. Daha piyasaya düşmemiş olabilir. Ee, ben size yine de gösteriyorum arkadaşlar. Ee, Fire Breath takılabilir. Onun dışında yani anti-defli bir char'ınız olsun istiyorsanız Cursed Belt, Cursed Belt takabilirsiniz. Ee, bu da e, sağlam itemdir. Can olarak üç yüz can verir ekstradan. Cursed Belt'imiz iyidir. Onun dışında tabii ki de e, bu itemlerin hiçbirini yapamıyorsan, şu, şu beltlerin hiçbirini yapamıyorsun. Tabii ki de Fire Resistance Belt. Fire Resistance Belt'in yanında Longevity Belt falan değil. Tabii ki de Belt of Wisdom. Yanında bekletebilirsin. Anladın mı? Hani mage, mage'lerle kapışmıyorsun. Baktın o gün P K'da çok fazla mage yok. Belt of Wisdom'u tak kanka. Anladın mı? M P versin, Magic versin yani sana. Magic bonus'tan bir güç al. Onun dışında şimdi staff'a geliyoruz arkadaşlar. Şu e, ben olsam nasıl bir mage dizerdim? Şunu takardım dayı. Tamam mı? Setim sekiz e, yettiği kadar Sage veya Elder set. Yettiğim kadar. Yettiği kadar int yettiği kadar. Yani e, staff olarak da tabii ki de Archmage. Şu an piyasada olmadığı için de, bakın şu an piyasada olmadığı için de e, bu staff'ı takamıyoruz arkadaşlar. Tabii ki de Razus Staff'tır. Razus Staff'ın özellikleri efsane. Kendi kendine set bonusu var. Atak bonusu var. yüzde on ve Warrior'lara atak bonusu var. Fire damage'i dehşet gibi. Ice damage'i dehşet. Yani şu staff'ı taktığında gidip Fire, Ice veya L R staff aramana gerek yok. Bu staff bütün özellikleri veriyor. Yani efsane bir item arkadaşlar. Yani bu item şöyle söyleyeyim.
Archmage'den, Luna's Fire'dan daha iyi bir staff tabii ki de. Çünkü istediği int, yani yüz yirmi sekiz int istiyor. Tabii bunun artı sekizi böyle istiyor. Ee, baktığınız zaman Lunas'tan A P olarak yüz on yedi mesela Lunas'ın A P verdiği A P. Ama bununki yüz. Ama bunun verdiği özellik bakımından Razus Staff her türlü üstüne geçiyor. Bunun kapalı betadaki ismi de Gorgon Staff'tı mesela. Bunun kapalı betadaki ismi buydu. Ee, sonradan Razus Staff olarak değiştirmişler. Büyük olasılık Battle Point ile alınan bir staff olacak bu staff. Gerçekten güzel bir staff. İleride Battle Point ile alınan bir staff olarak oyuna gireceğini düşünüyorum ben. Tabii ki de şu anda bu yok. Bu staff olmadığı için de Archmage e, staff şu an en maksimumda takabileceğiniz staff. Ben bunun hani L R'sini de getirdim. Hani inventory'e koydum ayıp olmasın diye. Onun dışında arkadaşlar, yani Archmage staff'ını çektin. Full Chaos setini yaptın. Ha, Chaos setinde baktın pendant çok mu pahalı? Abi pendantı Mystic tak. Şu şekilde set yap. Şu şekilde set yap. yüzde on Warrior'lara bonus. Mystic Pendant. Bakın videoyu detaylıca izlerseniz ara ara dehşet bilgiler veriyorum. Yani ee, mesela adam der ki ulan ben kaosu nasıl yapacağım deyip videoyu kapatabilir. Ama bak Mystic Pendant yaparsan kardeşim benim araya, tamam mı? Yine karlısın. Hiçbir set bonusu almayabilirsin. yüzde on Warrior set bonusun yeterli sana. Kafi. on numara. Onun dışında şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Bazı arkadaşlar için bilmeyen olabilir. Yani bilmeyen arkadaşlar olabiliyor. Her zaman bir mage oynarken dediğim gibi hani stafflar burada. Blaze mi takıyorsun? Blaze'in istediği kadar int vereceksin kardeşim. Yani Blaze'in istediği kadar int point vereceksin. Ben buraya isteyerek Luna's Fire en çok istediği için hepsini takabilmek adına böyle isteyerek verdim arkadaşlar. Blaze'in istediği kadar int, yüz sekiz int vereceksin. Gerisini Magic basacaksın. Gerisini de H P'ye basacaksın her zaman. Spiked Cane mi takıyorsun? yüz on altı int vereceksin. Örnek veriyorum. Histriel mi takıyorsun? yüz on altı int istiyor. Luna's Fire mı takıyorsun? yüz otuz altı istiyor. Archmage yüz yirmi iki istiyor. Bu artı sekizler için geçerli bu arada. Razus yüz yirmi sekiz int istiyor. Yani Mage'de her zaman için staff'ın istediği kadar int veriyorsun. Gerisini Magic Power'a dayıyorsun. Onun da tama yani gerisini Magic Power dedim, iki yüz elli beşe Magic Power veriyorsun. Üstüne gidip kalan point'i de her zaman H P'ye bırakıyorsun. O yüzden her zaman diyorum ya, çok fazla int istemeyen staff başımızın tacı. Neden? Çünkü int verdikçe biz damage'den kısıyoruz. Int verdikçe damage'den kısıyoruz. Otomatikmen ne kadar çok int isteyen staff varsa o kadar çok damage olarak kısmış oluyorsun. Bir nevi. Öyle düşüneceksiniz arkadaşlar.
Onun dışında, yani bunların dışında e, turnuva sunucusundayız. E, bir süre daha burada olacağız. Onun yani bu Mage Imperial setleri falan e, gerçi hani çok fazla detaylı bir şekilde açıklamaya gerek var mı bilmiyorum. Hani bu Imperial setleri ben sevmiyorum. Çünkü damage'i inanılmaz derecede kısıyorlar. Gereksiz derecede kısıyorlar. Imperial'le mesela bak şu an yüz otuz altı int verdiğim için şey e, botu takabiliyorum. Mesela çitin, çitin takabiliyorum. Elit helmet takabiliyorum mesela, örnek veriyorum. Şimdi hani baktığın zaman Pepper'da on iki M P bonus alıyorum ben. Doğru mu? Pepper'da on iki M P bonus alıyorum. Imperial'de kaç alıyorum? on üç alıyorum. Yani ağam şam bir fark olmuyor. O yüzden defansın az olacak. Yapacak bir şey yok. Tek yiyeceksin ama tek atacaksın kankacığım. E, turnuva sunucusunda Warrior olur. Rogue olur. Ne bileyim e, hangi itemleri görmek istiyorsanız bütün itemleri size gösteririm. Onunla ilgili bir hani yorumlarda isteyebilirsiniz. Şu Asas'ı da çeker misin? Warrior'da çeker misin? Priest'i de çeker misin? Ne itemler var tarzında. E, detaylı onun da videosunu çekebiliriz arkadaşlar. Yani e, oyunda şu anda sınırsız, hangi itemi ararsanız hepsi mevcut. Bununla ilgili e, detaylı video da çekeriz. E, Mage'in biliyorsunuz ki skill'leri de var. Şimdi Mage'in skill'lerine baktığınız zaman e, sen hiçbir zaman e, solo bir şekilde ne bileyim Ice, ne bileyim e, F R, ne bileyim Lightning oynamaya çalışma. Bence her zaman ekiple oyna kanka. Tabii ki de oynamak isteyenler olur. Bu söylediğim itemlerin hepsi de hem ekip için geçerli hem de solo oyuncular için de geçerli. Burada açıklayacak fazla bir şey de yok açıkçası hani skill'lerde arkadaşlar. O yüzden fazla bir bilgi vere, veresim gelmiyor açıkçası. Çünkü burada bütün skill'ler is online. Yani hepsi çalışıyor. Burada da çalışıyor. Aynı şu an e, erken erişim sürecinde de çalışıyor. Yani F R oynuyorsanız tabii ki de e, şu anda seksen beş level geldi biliyorsunuz. seksen beş level skill'lerini daha tam olarak açıklayamadık. Daha tam olarak başlayamadık, oynayamadık. E, T P M oynuyorsanız Lightning oynayın. Bir team'de oynuyorsanız kesinlikle Ice veya L R oynamayın. Komutçu değilseniz tabii L R oynamayın. Fire oynayın. Her zaman F R oynayın. Ice'ın damage'i düşük olduğundan dolayı ben Ice'ı tercih etmiyorum. Adamlar Ice yer bilmem ne falan kafasına hiç girmeyin. Gereksiz. Boş bir şey bence. Bilginiz olsun. Yani bu tarz e, videoların gelmesini istiyorsanız yoruma yazın arkadaşlar. E, videoyu beğendiyseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Seviliyorsanız gerekli açıklamaları yaptık herhalde. Esenliklerle kalın. Bay bay.